Selam. Hadi bir şeyler söylesin. Onun ağzından bir şeyler gelsin, sözler. Ay, şu anda sana bakamıyorum bile dedi. Artık utanıyor musun sen, sıkılıyor musun, üzgün müsün, pişman mısın? Sana bakamıyorum bile. Ay, içim kötü oldu ya. Senin peşinden gelirsem her şeyi kaybedebilirim. Böyle de kaybetmişsin sanki diyesim geldi. Beşleri attı buraya. No. Ay, gerçekten şey oldum böyle ben. Neden böyle oldum ya? İstemeyerek size hayır diyen biri var. Yani sizinle gelmek istese de herhalde şu anda gelemiyor. Kaybetmekten korktuğu şeyler var. Kartları da ne biçim koydum. Kaybetmekten, yarım kalmasından, eline yüzüne bulaştırmaktan böyle korktuğu şeyler var. Her şeyi kaybedebilirim peşinden gelirsem diyor. Galiba şöyle hissediyorum. Şu anda sırası değil diyecek. Öyle gibi geldi. Bakalım detayları alalım. Ah ya, evet. Sevgi var da koşullar mı müsait değil burada? Ne var böyle ya? <laughs> Bitirmek zorunda kaldım diyor ya. İnanamıyorum. Bitirmek zorunda kaldım. Ya da arkamı dönmek zorunda kaldım. Ya da işte uzaklaşmak zorunda kaldım. Mecburiyetten yaptığı bir şey var. Bu yüzden de içi böyle sizi görmeye el vermiyor yani. Çünkü duyguları çok yüksek. Zaten kupa kralını hemen attı. Duygular sardı dört bir yanımı yani. Bunlar böyle taşıp patlayacak eğer ki sizinle yüzleşirse, karşınıza geçerse. Burası böyle hani biraz temassızlar, uzaklar için uygun bir açılım. Sana gelip bir şey söylemek, bir açıklama yapmak, belki bir özür dilemek, böyle bir isteğim var, böyle bir ihtimal evet var ama bunu da çok fazla bastırıyorum yani çünkü bunun altından da kalkamayacağım, bunu da yapamam şu anda diyor. Ne kadar sıkışık geldi burası.
Bu kişiyi tutsak eden bazı durumlar var. Evet. Bağlı olduğu koşullar. Ama şöyle görüyorum ya, bu kişinin idare etmesi gereken de çok insan var sanki. Kendi ailesinden olabilir bunlar, yakın çevresi, iş hayatı daha çok karmaşık olabilir, iş, okul, eğitim, böyle o tarz bir şeyler düşünebilirsiniz. Hani ben bir rol oynamalıyım şu an için. Konumumu korumalıyım, yani duruşumu bozmamalıyım diyen biri var. Sanki böyle ya sizden hoşlandığını ya da sizi sevdiğini saklamaya mı çalışıyor? Hani birileri görürse, birileri duyarsa, birileri şüpheye düşerse sana bir şeyler hissettiğimden, aramızda bir şey olduğundan, yani o zaman hani belki beni çok yargılayacaklar ya da işte o zaman bir şeyleri kaybedeceğim. O yüzden bunu da saklamam gerekiyor diyor. Yasak aşk gibi düşünmeniz şart değil. Böyle bir hani önyargılı insanlar olabilir etrafında. Onlara karşı da böyle bir hani gerçeği söylemeden açıkçası ama başka böyle oyunlara da girmeden durması gerektiği bir yer var. Koruması gerektiği bir konum var bu insanın şu anda. Ay ya çok, burası çok korkuyor bu düzenin yıkılmasından. Bu kişinin bir düzeni var şu anda. Yani evet, onun konfor alanı diyeceğim ama e, severek isteyerek durduğu, şu anda bayılarak kaldığı bir nokta değil yani, bakın zorluyor burayı. Ve bu düzenin bozulmasından da çok çok korkan biri var arkadaşlar. Bu nedir? Bu kadar sizi sevmesine rağmen bitirmeyi göze almış çünkü korktuğu başka şeyler var. Evet. Çok net. Bu kişi bir süreci bitirmekten çok korkuyor şu an için. Eğer ki bakın gerçekten, ay ne çok gerçekten gerçekten dedim. Böyle gördükçe ben de aynı şeyi söylüyorum ama hani senin peşinden gelirsem her şeyi kaybederim diyor ya. Al sana yani, kart aynısını söylüyor. Hani iki yol var önümde. Biri kaldığım olduğum yer, biri seninle yürüyeceğim yer ve yani seni seçersem hani bambaşka bir dünya olacak ve şu anda yaşadığım dünyadan eser kalmayacak ve dünyam alt üst olacak diyor yani. Dünyam alt üst olacak. Her şeyi sıfırlamam gerekecek. Belki de elinde hiçbir şey kalmayacak. Bunu düşünüyor. Ee, zor geldi, sıkışık. Bakalım, devam edelim. Burası sadece geçici bir sürede olabilir elbette ki. Böyle birisiyle bir şeyler yaşadıysanız size bu mesajları gönderiyor.
Aa, yasak aşk mı arkadaşlar burası sizinki? Ya ne diyeyim şimdi? Ne diyeyim ya? Bir insanın hayatına girişiniz, bir insanın hayatı, açık açık söylüyorum artık ne yapalım. Bir insanın hayatına girişiniz maalesef bu insanın hayatını alt üst etmiş. Ya da yani biraz daha sizde tutuklu kalırsa, biraz daha size kapılırsa gerçekten alt üst edecek. Ee, yani durması gereken bir yer var. Yargılanmaktan çok korkuyor. Burası evli biri olabilir, ilişkisi olan biri olabilir, muhafazakar biri olabilir. Kendi hayatında böyle bir statüsü olan, gözlerin üstünde olduğu bir insan olabilir. Sizinse yani bu kişiye getirdiğiniz bambaşka bir soluk var, bambaşka bir enerji var yani. Bu kişinin alışkın olduğu düzenden daha farklısınız, daha ateşli, daha tutkulu bir şey görüyor size baktığında. Hani içinde olduğu şey ne, nere, siz nere yani. Sizinki bambaşka bir dünya gerçekten. Çok bakınca da böyle o heyecana kapılan biri var. Yani hani ateşine kapılıyorum, karizmana kapılıyorum, beni etkilemene bayılıyorum, sana tutku hissediyorum. Zaten müthiş bir tutku da var bakın. Bu kişinin aklındasınız. Biraz böyle aşk hissediyor evet ama aşk konusundaki duygularını bastırıyor zaten. Burası kontrol eder, duyguları kontrol edici bir enerjidir. Ama böyle şey de var yani, sadece tutku değil, birinin böyle ayaklarını yerden kesmek yani her açıdan. O kadar da istiyor aslında. Ama burası gerçekten yasak, yasak aşk diyeyim. Hadi tabir öyle ya, ben de öyle söylemiş olayım. Hani olmayacak bir şey yani. Burası zararlı bir şey, burası sakıncalı bir şey. Biraz da o sakıncalı oluşu bu kişiyi cezbediyor olabilir arkadaşlar. Yani çünkü sizi gördüğü noktada da böyle geldi. Şimdi söylemeden geçemeyeceğim. Hani siz hangi mesajları istiyorsanız elbette ki üstünüze alın ama bazen böyle yasak olan, ulaşılmaz olan, kalıp dışı olan cezbeder ya. Biraz da onun bir etkisi var yani, yok değil şimdi bu kartta buraya geldiği için. Ama diyor burası yani bu çark yürümez, burası tıkalı, bu yol kapalı. Burada zaten karma var. Çok büyük bir şey yaratmış olurum. Çok büyük bir yıkıma sebep olmuş olurum. Belki hayatımdaki yani herkese haksızlık etmiş olurum. Burada insanlar var çünkü bu durumdan hiç hoşlanmayacak insanlar var. O yüzden şu anda size no diyen biri var bakalım. Neden no?
Yani birisi bu kişiye hayır diyor ama bu siz de değilsiniz. Yani siz evet şu süreçleri yaşadıktan sonra bu kişiye tabii ki hayır diyecek olabilirsiniz. Ama bu kişinin size gelmesine engel olmak isteyen biri var arkadaşlar. Burası böyle bir üçlü durumlar gibi ise de diğer tarafta sizden artık haberi var mıdır, şüpheleniyor mudur? Böyle bir şeyi var. Hani hayır hiçbir yere gidemezsin diyor yani bu kişiye. Hiçbir yere gidemezsin, beni çiğnemen gerekir. Zaten sadece bu kişinin birlikte olduğu insan da değil yani. Ayrıca bir birlikteliği yoksa da bir anne figürü olabilir, aileden abla olur, çok yakın biri olur ya da yakınındaki çevresindeki hani bu kişiden sürekli bir şeyler beklemeye, onu olduğu yerde görmeye alışkın insanlar da olabilir. Ya bu kişi böyle bir heyecana geliyor, bir aşka geliyor, kopmak istiyor yani. Ama çok fazla tabii önünü göremiyor, çok plan yapamıyor. Biraz yolun tıkalı olduğunun farkında ve bambaşka bir dünya inşa etmek de bu kişi için öyle, belki siz çok kolay göze alıyorsunuz. Çünkü siz büyük bir değişim geçirmeyeceksiniz ama karşı taraf için daha böyle yıkıcı bir şey olduğundan ileriyi de göremiyor olabilir. Çünkü çok böyle plan yapabilecek durumda da değil. Sadece buranın ulaşılmaması ve fazla kurcalanmaması gereken bir şey olduğunu düşünüyor şu an için. Bir yandan da gerçekten ona hani hayır gitme yapma, duygularının peşinden gitmenin bir anlamı yok, duygular geçicidir, işte aşk yalandır, aşk geçicidir falan diyen de birileri var açıkçası. Yani burası başkasıyla bir partnerse bu kişi, evet partneri dediğim gibi ya da değilse de şuradaki diğer insanlar. Bu kişiye böyle telkinde bulunmaya çalışıyorlar. Eee Böyle karşılıklı bir yani akla girme bir şey var burada. Sizin birinin aklına girdiğini, kasten girdiğinizi söylemiyorum ama aklındasınız. Ama o kişi de yolundan sapmasın, kırmasın, dökmesin diye onun aklına girmeye çalışan da başka biri ya da birileri var şu an için. Bu yüzden şu anda cevap diyor ki no yani. Çünkü herkes no diyor. Hayır diyor. <laughs> Hmm. Kararımı verdim. Kararımı verdim. Şimdi dost acı söyler. Uymuyorsa almayın, hemen iptal edin ya da bundan sonra da devam ederiz zaten. Şu an için güncel enerjide bu kişi diyor ki ben kararımı verdim. Yani ben senden uzak durmak zorundayım. Çünkü sen bir alev topusun. Cayır cayır yakıyorsun. Hem beni yakıyorsun, hem benim hayatımı alt üst ediyorsun. Hem hayatımdaki insanları yakacaksın. Senin peşinden gelirsem ben de her şeyi kaybedeceğim ve ben de o insanları da yakacağım yani.
Bu yüzden senden uzak durmam gerektiğini düşünüyorum şu anda. Buna inanıyorum diyen biri var. Bakın hayır diyor yani sizin beklentilerinize, isteklerinize şu anda hayır diyen biri var. Burada tahtında oturuyor, burada tahtında oturuyor. Benim durmam gereken bir yer var. Üstlenmem gereken, karşılamam gereken sorumluluklar var. Bu kişi ancak bunu yaptığında saygı görüyor çünkü. Evet, saygın bir konuma gelmiş ama bu çevreden topladığı saygıyı da şu an için bozamaz, yitiremez gibi görünüyor. Görüşürüz.